Merhaba arkadaşlar. Bugün FreeCAD yazılımını kullanarak e, isimlik, bu araçlara telefon numarası gibi e, şeyler yapabileceğimiz bir küçük bir uygulama göstereceğim. Fazla uzatmayacağım videomu. Part Design tezgahımıza geliyoruz. Create New, Create Body, Create Sketch deyip yeni bir sketch oluşturuyorum. X Y düzlemini seçiyorum. Buradan Create Rectangle'dan Rounded Rectangle, yani köşeleri yuvarlatılmış bir e, dörtgen alıyorum. Şöyle çektim bunu. Sağ tıklayıp araçtan çıkıyorum. Şuradan köşelerden hemen yatay uzunluğumuzu veriyorum. seksen milimetre olarak veriyorum. Sonra şuradan dikey yüksekliğini de otuz milimetre olarak veriyorum. Köşelerimde radyusunu beş olarak veriyorum. Evet. Şeyimizi oluşturduk. Tabanımızı oluşturduk. Sketch'imizi kapatıyorum. Path aracıyla yükseklik veriyorum. üç milimetre bana yeterli. Evet, burada işimiz bitti. Şimdi e, şuradan draft tezgahına gelip burada biraz bekliyorum. Draft tezgahına geldikten sonra burada oluşturabileceğimiz şeyler var. Line, e, shape, bize bizim ihtiyacımız olan shape from text diyor. Bu aracı kullanacağız biz. Onun için öncelikle yüzeyimizi seçiyorum. Sonra hemen şurada gördüğünüz gibi shape from text aracımı seçiyorum. Üzerine çekti. E, şuradan e, üst görünüme geçeyim. Daha rahat olsun. Şuradan da ilk önce yani alacağımız mihenk taşı diyelim. Orayı şuradan seçip şurada kenarda string yazan yere ne yazmak istiyoruz? Ben Zafer Celik yazayım. on milimetre, on iki milimetre olsun bu. Şurada font tipini, bu bilgisayarımızda bulunan fontları kullanıyor. Bunu da şuradan bakıyoruz. Hemen yolumuzu göstereceğiz. Computer, Windows C, Windows, Windows içerisinde fonts'u seçtiğimiz zaman Open diyoruz burayı. İçerisinde burada bilgisayarımızdaki sistemimizde kullanılan fontlar var. Bunu bir Excel Word dosyası açaraktan burada Arial, gördüğünüz gibi Arial değişik e, şeyler var. Bold'lar şeylerini yazıyor burada zaten. Ben Calibri'yi seçeceğim. Calibri e, fontunu seçeceğim. Open dedim. Tamam, burada işim bitti. OK diyorum. Hemen bu alt tarafa gördüğünüz gibi oluşturdu. Şimdi şuradan tekrar modele gelip shape e, string'in üzerine geldiğimde buraya seçiliyken, bu seçiliyken şurada move aracı var. Bu aracı tutarak şuradan Bunu şuradan tuttuk. Hemen getirdik. Ee, şu üst, üst tarafa neden gelmedi bu? Evet. Şöyle güzelce şu, şu şekilde biraz şeye doğru getiriyorum. Ortalıyorum bunu. Ortaladım. Evet, Zafer Çelik şeyi üzerine geçti. Daha sonra ee, tekrar Part Design tezgahına geliyorum. Buradan seçiyorum bunu. Tekrar model sekmesi altında Shape String'de dururken seçerken buraya Move Object to Move Object to Other Body seçeneğine tıklıyorum ve body'nin içerisine almam gerekiyor bunu. Body'nin içerisine alıyorum. Evet dedim. Buraya geldi. Şimdi artık bunu yükseklik ve e, derinlik verebilirim. Şimdi istersen buradan yükseklik verip şöyle bu şekilde yapabilirim. Yükseklik verebilirim. E, istersem ben şunun daha uygun olduğunu düşünüyorum. Pocket seçeneği seçerek şimdi on beş milimetre fazla olduğu için biz çünkü pedimizi üç milimetre ayarladık. Şuradan düşürüyoruz bunu. üç, iki gördüğünüz gibi geldi. iki milimetrede e, ben bu şekilde e, yapmayı daha çok, daha sağlam, daha rigid oluyor üç boyutlu yazıda tercih ediyorum. Şu hata şeyini kapatıyorum. Hemen bunu OK dedik. Bu, bu işin e, şeyi bu hazır artık. Ben şurada küçük bir şey daha yapmak istiyorum. Hemen şurada bir sketch daha oluşturuyorum. Buradayken slot aracımı seçip şurada bir slot çizeceğim. Bu olmadı. Tekrar deniyorum. Başlangıç noktasını düzgün ayarlayamadığım için şöyle bir tane slot çizdim. Şöyle bir tane slot çizdim. Sağ tıkla çıktım. Buradan şuradan radyusunu değiştiriyorum. dört nokta sekizmiş. Bunu üç yapalım. Biraz daraldı. Şu ikisinin mesafesini biraz küçülteyim. İki noktayı seçmedim diyor. Bu ikisinin mesafesini de on iki diyeyim şöyle. Biraz ortalasın ama iyi olmadı. Kontrol Z yapayım. Böyle, böyle dursun ya da böyle dursun bu. Fazla uzatmayacağım diyor. Kapattım. Buraya da bir boşluk oluşturuyorum. Şöyle güzel bir şey oldu. OK dedim. Daha sonra body'mi, body'mi seçiliyken bunu hemen export ediyorum. Ee, ZaferCelik Name Plate diye isimlendirdim. Kaydediyorum. Tabii bu fontun içerisinde kaldığı için oraya kaydetmeye çalışacak. Ben indirenlere kaydedeyim. Hemen buradayken e, SuperSlicer uygulamamı açıyorum. Yaptığım uygulamayı göstereyim. Şöyle dosyamı çıkarttım. Slice dedim. Hemen şöyle iken şuradayken buraya sağ tık yapıp Add Color Change dedim. Değişik bir renk göstereyim şurayı da. Evet. Slice Preview dedik. Şöyle yaptığımız zaman çift katman, alttaki farklı renk, üstteki farklı renk olduğu için gayet güzel görünüşlü bir şey oldu. Bunu hemen üç boyutlu yazıcımıza gönderelim artık. Ee, sonuç olarak gösteririm. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Evet, yazıcımız baskımızı bitirdi. Elimde fazla filament, renk filament olmadığı için siyah ve kırmızı da şöyle bir şekilde oluştu. Bold bir yazı karakteri kullanırsanız daha belirgin olacaktır. Teknik bu. Artık gerisi size kalmış. Bu şekilde ya, güzel baskılar oluşturabilirsiniz.